Aman arkadaşlar, yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. altmış sekiz binliğimiz gidiyor, iyi seyirler. Şefim hayırlı kolay gelsin. Allah'a emanet olun şefim hayırlı. Görüşürüz şefim hayırlı. Bay bay şefim hayırlı. İyi akşamlar şefim hayırlı aynı işler. Allah'a emanet olun şefim hayırlı. Görüşürüz şefim. Veda için hayırlı. Teşekkürler şefim hayırlı işler. Bakın arkadaşlar, yük treni çıktı Niğde Sasalı. Beğenmeyi unutmayın, trenimiz gitti. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz şefim hayırlı. Bay bay şefim hayırlı. İyi akşamlar şefim hayırlı aynı işler. Dikkat edin şöyle hayırlı. İşte. Bay bay kömedi. Bir dahaki tren videosuna görüşürüz. İyi günler arkadaşlar. İyi akşamlar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz.